Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet. Böyle bir hediyelerimiz alalım. Arkadaşlar video durduracağım, atlayacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Hoppala. Uçak nereden geçecek? Buradan geçeceğine göre şuraya atalım. Oran loot'u iyi oluyor. Hemen şu B C K Tunç'a istek gönderelim. B C K Tunç'a istek gönderelim. Arkadaşlar hatta B C K TUNC benim kardeşim. Arkadaşlar. B C K TUNC benim kardeşim.
Niye ismi Jaket TUNC diye sorarsanız arkadaşlar erkekler kızlar böyle bir şey yapıyor. Keşke, keşke şey sevmeseydim Sakura'yı.
Evet arkadaşlar, atladık.
Abi sesim geliyor mu?
Abi sesim geliyor mu? Geliyor.
Tamam. Fazla uzaklaşma, ben hemen ölebilirim.
Şöyle benim Tuğçe, sen git başka evlere takıl. dört x buldum.
Arkadaşım yok.
Uzi Uzi. Boş yere sıkma.
Ben çıkmıştım. Çantamda var.
Sargı bezi falan da filan da.
M K buldum. M K güzel mi silah?
Hı hı. Benim geldiğim evlere gelme.
Tamam ama iki saat. İki tane
Sis bombası. Ne dört x?
Tüm boş mermileri bırakacağım.
Hiç mi silah yok? Bu kar doksan sekiz mi gördüm ben? Kar doksan sekiz görmüşüm vallahi ya. Vallahi kar doksan sekiz buldum ha. Vallahi bak. Başka hangi ev? Git.
Tamam annem.
Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bu el Uzi ile oynayacağım. Belki Uzi'yi değiştirebilirim. Hiç belli olmaz. Ne oldu? M dört mü bu? Hayır. M dört gördüm sanki de. Çık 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 çatılara geldik. beş elli altı. Sarı bizi. Belki hakemi falan vardır. Adam var ama. Ay ay ay. Adam var. Adam gerçeğe benziyor. Bayıldım arkadaşlar. Adam bu arada gerçekti. Kale ay yanlış aldım. Hakeme ya. Şeyi bırakalım. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Şu tabancaya at. Turist A K M'de sektiği için üç x'i takıyorum. Bir tane halıya bırakıyorum. iki x'i bırakıyorum. Bu kadar. Canım azalttı şerefsiz. <clears throat> Arkadaşlar ilk videom, abone olup like atarsanız çok sevinirim. İlk videom arkadaşlar. Botumu attım drop'a. Belki Uçağınız var yanında anne.
Anne ben babanın yanındayım.
Arkadaşlar. Buggy buldum.
Düşman görüldü.
Hani düşman. Tamam artık dürbün falan değiştirmeyeceğim. Sen şöyle alsam. Aynen. Kardeşimi alıp gideceğim Tuğçe'yi. Şu sesli sohbet aç. Tuğçe gel bin arabaya. Tuğçe hızlı gel. Buradayım.
Kızım üstüne bir şey.
Tuğçe gel bin. Allah Allah. Sonunda. Ece abicim kapıyı açar mısın? Geldim. Arkadaşlar kapıya vurdum. Geldim. Arkadaşlar. Babası da geldi.
Bana bakma.
Babam. Babam. Ha. Arkadaşlar babam geldi. Araba sıkışmasın.
Oradan geçme. Abi araba buldum.
Safe'de kalacağım. Adamların kellesini uçuracağım. Bot sıktı. A K M'ye geç.
Alan geliyor.
Annem bugün verdi bana.
Tuğçe bekle, Tuğçe bekle gitme. Gitme oralara. A- adam vardır. Var. Adam var, gitme. Ya ne kadar saçma ya. O adamda M iki yüz kırk dokuz var. Az. Öldük be. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
İki numara bana yardım et.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.